Merhaba arkadaşlar, bin iki yüz on dokuz T Y T denemesiyle birlikteyiz. Hemen dil anlatım sorularından onuncu sorudan başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Hayret eden bir insan etrafına nasıl bakar? Burada bir şey yok. Bunu görmek istiyorsanız çocukları gözlemleyin. Çünkü çocuklar herhangi bir konuda henüz şartlanmadıkları için her şeyi il-, e, ilgiyle izler. Onlar için her şey yeni, ilgi çekici, yani olağan ve sıradan değildir. Şimdi olağan arkadaşlar zaten sıra, sıradan demek, aynı şey. O yüzden de cevabımız Denizli olur. Hemen geçiyoruz on birinci sorumuza. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur demiş. Kişi biliyorsunuz yaşasındı, kaynaştırma ünsüzleri yaşasın. Bunu aklımızda tutalım. Anlamına derken evet iki sesli harf arasına gelen ne? Oyuncularının, tiyatro oyuncularının derken burada da var. E, taktıkları maskeyi derken o maskeyi evet Y sesi vardır. Kendi, kendisi, şuradaki S sesi kaynaştırmadır. Senin yüzünün diyor. Şimdi arkadaşlar bu kaynaştırmadaki özellikle ne? İkinci kişi sen zamirindeki ikinci tekil iyelik, e, ekiyle karışıyor arkadaşlar. E, o yüzden de ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yüzün derken, şuradaki yüzün derken oradaki ne kaynaştırma değildir. İkinci, e, ki, özellikle ikinci kişi zamirini de vermişler. İkinci kişi iyelik ekidir. O yüzden de burada kaynaştırma bulunmaz. Cevabımız Edirne olur. Hemen geçiyorum on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili bölümlerde yan, yazım yanlışı vardır? Türk Ceza Kanunu evet doğru yazılmış. Tarih verildiği için Mart, e, kesme işaretiyle ayrılır ve büyük yazılır. Doğrudur. on bir inci doğru. S T K'ler büyük harflerin kısaltılması, e, okunuşa göre ek getirilir. Kesme işaretiyle ayrılır. Araya nokta getirilmez. Doğru. yedi Nisan Dünya Sağlık Günü önemli bir gün. E, büyük harfle yazılır hepsi. Kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Şimdi buraya baktığımızda Türk Müslümanlığı demiş. Arkadaşlar Müslümanlık, Hristiyanlık, İslam, Musevilik hepsi din, mezhep adları arkadaşlar büyük harfle başlar. O yüzden de cevabımız Edirne olur. on üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bu parçadaki numaralanmış bölümlerin hangisinin yazımı yanlıştır? Orta Doğu demiş, tam anlamıyla böyle yazılır. Ne yazık ki durdurulamıyor. Evet, bağlaçtır arkadaşlar, ayrı yazılması gerekir. Yüz binlerce demiş. bir kilometre kare demiş. Burada bu da doğru. yüz elli milyon her bir, e, evet, e, rakam ayrı yazılıyor. Yüz binlerce dediğimizde arkadaşlar her bir rakam ayrı yazıldığı için burayı da ayrı yazmamız gerekirdi. O yüzden cevabımız Ceyhan olur.
Geçiyoruz on dört. Noktalama işaretleri ne getirilmelidir? Artık hemen hemen her alanda karşımıza çıkan bir kavram var. Yaratıcılık. Bakın o kavramı söylüyor. İki nokta yaratıcılık demiş nokta. Kim olursak olalım yaratıcılık peşinde olmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Yine nokta. Politikacılar, ekonomistler, öğrenciler, ev hanımları, şoförler. Devam ediyor. üç nokta. Yüklem yok. Herkes aynı trenin peşinde koşuyor sanki. Nokta. iki nokta, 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 üç nokta, nokta. Hangisine uyuyor arkadaşlar? Bakıyoruz. iki noktalı zaten. iki tane cümlemiz var. Evet. B, Bursa. iki nokta, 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 üç nokta ve noktadır. Cevabımız Bursa olur. on beşinci sorumuza bakalım. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi zamir değildir, adıl değildir? Biz kişi zamiridir, birilerinin belgisiz zamirdir arkadaşlar. Herkes yine belgisiz zamirdir, ismin yerine geçmiş. Kendisinden dönüşlük zamiridir. Ancak bazı olaylar demiş arkadaşlar baktığımızda. Bazı olaylar dediğimizde arkadaşlar burada. Hangi olaylar? Bazı olaylar. Burada ismin isimden önce geldiği için arkadaşlar belgisiz sıfattır. Zamir ismin yerine geçer. O yüzden de cevabımız Edirne olur. Hemen geçiyoruz on altıncı sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem yoktur? İdi, imiş, ise, dır, dir veya diğer ek eylemler arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Eski Türklerde ok veya çeşitli anlamlar yüklendiği görülür. Burada bir şey yok. Bir Evet, diğerlerine de bakalım. Bu anlamlar içerisinde emin olma anlamı vardır. Evet, geniş zamanın ek eylemi. Türklerde okun bu yönde hediye olarak kullanılması da yaygındır. Ok gönderilen kişinin evet emin olduğu vurgulandığı için dostluğun simgesidir. Ok ve yayın dostluk simgesi olarak kullanılması Çin ve Bizans kaynaklarında mevcuttur demiş. Cevabımız Adana arkadaşlar. Adana'da hiçbir şekilde ek eylem kullanılmamıştır. Evet, diğer soruya geçelim. on yedinci sorumuz. Kolay kazanılmış bir mutluluk mu yoksa insanı yücelten bir acı mı daha iyi demiş. Bakıyoruz arkadaşlar hangisi vardır demiş. Belgisiz adıl. Belgisiz adıl yoktur arkadaşlar. Zaman zarfı. Bir mutluluk mu yoksa yücelten bir acı mı daha iyidir diye bitiriyoruz bunu. Ne zaman sorusuna cevap veren bir şey bulamıyoruz. İşaret sıfatı bu sıra şu kalem dediğimiz bir şey yok. İlgi zamiri ki zaten yok. Yalnız nasıl mutluluk? Kolay kazanılmış mutluluk. Fiilimsi mış miş vardır şurada arkadaşlar. Yüklemde ise geçmiş zamanda, yüklem dışındaysa sıfat fiildi. O yüzden de cevabımız Bursa olur. Hemen geçiyoruz on sekizinci soru.
Bu parçada alt çizili sözcük grupları, gruplarından hangisi tamlayan ile tamlanan arasında sıfat girmiş bir isim tamlamasıdır? Türkiye'nin tabi geleneği, efsanevi süs çiçekleri demiş. Nasıl süs çiçekleri? Efsanevi süs çiçekleri. Arkadaşlar zaten sıfat tamlamasıdır. Öbek öbek tarlalar halinde. Nasıl tarlalar? Öbek öbek zaten ikileme e, grubu var. Anadolu Selçuklu İmparatorluğu derken komple arkadaşlar bir isim tamlamasıdır. Zincirleme isim tamlaması diyebiliriz. Feodalite beylikleri zamanında hangi beylikler? Feodalite beylikleri. Ne beylikleri daha doğrusu feodalite beylikleri demiş. Burada zaten araya sıfat girmemiştir. Ama bakıyorsunuz Türkiye'nin geleneği derken belirtili isim tamlamasıdır. Araya da sıfat girmiştir. Zaten belirtisiz araya sıfat almaz. Cevabımız Adana olur. on dokuzuncu soruya bakalım hemen. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede hal eki almış sözcükler vardır. Bakıyoruz kitabında derken evet vardır. İkinci cümlenin yüklemi isim fiildir demiş. Yürüyüş dünyaya açılmadır demiş. Evet doğru. Üçüncü cümlede durum belirteci kullanılmıştır. Yani durum zarfı arkadaşlar. Bakıyoruz. Ee, insanı bir bakıma yeniden oluşturur. Bu ne zaman oluşturur? Nasıl oluşturur? Yeniden oluşturur. Dördüncü cümlede isim tamlaması vardır demiş. Tam bir duyumsallık isteyen, derin bir düşünmeye sevk eder insanı. Nasıl bir düşünme? Derin bir düşünme. Şimdi arkadaşlar burada pek isim tamlaması yok gibi arkadaşlar. Ee, üçte nasıl sorusuna cevap veriyor, durum belirteci vardır. İsim tamlamasını dörtte göremedik ama beşe bakalım. beşinci cümlede belgisiz sıfata yer verilmiştir demiş. İnsan çoğu zaman, hangi zaman? Çoğu zaman arkadaşlar. Bu da belgisiz sıfattır. İsimlerden önce gelen miktar, kesinlik bildirmeyen sıfatlardır. Cevabımız Denizli'dir. Çünkü Denizli'de dördüncü cümlede sıfat tamlaması görüyoruz. İsim tamlaması yoktur. Geçiyorum yirminci soruya. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki altı çizili bölümlerin öge karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar son günlerde kendilerini ve sevdiklerini hastalıktan korumaya odaklandı. Ne zaman odaklandı? Son günlerde arkadaşlar, zarftır. Taleplerin tümünü karşılamak kolay değil. Ne kolay değil arkadaşlar? Taleplerin tümünü karşılamak özne. Biraz uğraşıp eğlenceli bir etkinlik düzenledik. Kim biz ne düzenledik? Eğlenceli bir etkinlik belirtisiz nesnedir. O zaman cevabımız Ceyhan oluyor. Zarf tümleci özne ve nesne. Ee, soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki deneme çözümümüze kadar kendinize iyi bakın.